Bugün Dünya Prematüre Günü sevgili seyirciler. Dünya genelinde doğan her on bebekten biri prematüre. Peki erken doğumların nedeni ne? Önlenebilir mi? İşte bu konuyu muhabir arkadaşımız Büşra Çelik uzman konuğuyla konuşacak. Hemen sözü size bırakıyoruz Büşra.
Evet, Canan Yener Reçber, senin de bahsettiğin gibi bugün on yedi Kasım Dünya Prematüre Bebek Günü. Aslında küçük bedenlerin büyük kahramanlık hikayeleri. Yanımda uzman konuğum bulunuyor. Kendisiyle prematüre bebek nedir? Ee, özellikle erken doğumlarda neler yapılabilir? Onları konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de hastanemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle prematüre bebek nedir? O erken doğumların nedeni nedir? Önüne geçilebilir mi? Ben bunları sizden duymak istiyorum.
Aslında otuz yedinci gebelik haftasından önce doğan bebeklerin hepsine biz prematüre bebek olarak adlandırıyoruz. Ve bu bebeklerin büyük bir çoğunluğunu iki bin beş yüz gramın altında doğan bebeklerdir. Eğer bir bebek bin beş yüz gramın altında doğuyorsa biz buna çok düşük doğum ağırlıklı bebek, bin gramın altında doğduğu takdirde de aşırı düşük doğum ağırlıklı prematüre bebek olarak adlandırıyoruz. En sık neden annenin daha öncesinde bir prematüre doğum yapmış olması. Aynı zamanda çoğul gebelikler, annenin gebelik esnasında geçirmiş olduğu enfeksiyonlar, plasenta ya da uterusla ilgili anormallikler de preterm doğumun en sık nedenleri. Engelleyebiliyor muyuz? Kadın doğumcu arkadaşlarımız bunları engellemek için bazen doğum süresini uzatıp bebeği anne karnında bir miktar daha tutabilmek için çaba harcıyor ve özellikle yirmi sekiz haftanın altındaki bebeklerde içeride kaldığı her bir gün boyunca yaşam şansı da yüzde üç oranında artmakta.
Hocam peki ebeveynler bu durum karşısında ne yapmalı? Nasıl bir süreç izleniyor özellikle hastanenizde?
Aslında şöyle söyleyeyim, biz yeni açılan bir hastaneyiz. Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi olarak yaklaşık beş buçuk aylık dönemde beş yüze yakın bebeği yatırarak tetkik ve tedavi ettik. Yaklaşık bu bebeklerimizin yüzde kırkını prematüre bir bebekler oluşturmaktaydı. Bu önemli bir rakam hem İstanbul ili için hem de Türkiye açısından. Burada ailelere çok önemli iş, görevler düşmekte. Baktığınız zaman ailelerin en önemlisi prematüre doğumu kabullenmesi gerekiyor. Engellenemediği takdirde prematüre doğan bir bebeğin yeni doğan yoğun bakım olanakları en iyi, deneyimli bir merkez tarafından takip edildiği takdirde bu bebeğin yaşam şansının yüksek olduğunu bile, bilmelerinde fayda var. Burada ailelere bizim ilk söylediğimiz şey annenin mutlaka sütünü saklaması, moralini yüksek tutması, bebeğine sütü aracılığıyla özgüven sağlaması ve en önemlisi de yeni doğan yoğun bakımda çalışan hekim ve hemşire arkadaşlara güvenmesi. Eğer bu ne kadar fazla olacak olursa o kadar iyi oluyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Evet, Profesör Doktor Merih Çetinkaya ile prematüre bebeklere ilişkin bilgileri aldık.